Çok değerli arkadaşlarım, bu gördüğünüz belge Atatürk'ün kendi el yazıları ile onuncu yıl nutkunun aslının fotokopisinden çıkmıştır. yirmi dokuz on bin dokuz yüz otuz üç. Bu zarfı açtığım zaman içindeki belgeleri açıklamak istiyorum. Atatürk kendi el yazısı da yazmıştır ve karalamaları da vardır. Yazıları gösteriyorum bakın. Bu birinci sayfamız. İkinci sayfamız. Görüyorsunuz. Karalamalar da mevcuttur. Akif İnan diğer kitaplarında da Atatürk'ün hayatını böyle canlandırmıştır. Üçüncü sayfamız arkadaşlarım. Karalamaları görüyorsunuz. Dördüncü sayfamız arkadaşlarım. Dördüncü sayfamız. Ve son olarak da arkadaşlarım beşinci sayfa ve beşin devamı beşe bir, beşe iki.
Atatürk'ün mecliste okuduğu.
Evet, beş, beşe bir, beşe iki. Evet, bakıyorsunuz arkadaşlarım. Ve burada da onuncu yıl nutkunun metni, bunu ben birazdan seslendireceğim. Ve bakın arkadaşlarım yine Mustafa Kemal Atatürk. Burada da onunla ilgili yazılar. Bu gördüğünüz gibi nadir kitap evinde Türkiye'de şu anda bir kişide bulunmaktadır. Onda kondisyonu temiz değildir. altı yüz lira değer biçmişler. Paramparça. Bendeki kondisyon çok sağlam, çok temiz bir broşür sayfa. Çok değerli takipçilerim, Atatürk'ün onuncu yıl nutkunun metnini bugün size ben Atatürk'ün sesine benzeterek canlandırmaya çalışacağım. Türk milleti Kurtuluş Savaşı'na başladığımızın on beşinci yılındayız. Bugün Cumhuriyetimizin onuncu yılını doldurduğu en büyük bayramdır. Kutlu olsun! Bu anda büyük Türk milletinin bir ferdi olarak bu kutlu güne kavuşmanın en derin sevinci ve heyecanı içindeyim. Yurttaşlarım, az zamanda çok ve büyük işler yaptık. Bu işlerin en büyüğü, temeli Türk kahramanlığı ve yüksek Türk kültürü olan Türkiye Cumhuriyeti'dir. Bundaki muvaffakiyeti Türk milletinin ve onun değerli ordusunun bir ve beraber olarak azimkârane yürümesine borçluyuz. Fakat yaptıklarımızı asla kafi göremeyiz. Çünkü Daha çok ve daha büyük işler yapmak mecburiyetinde ve azmindeyiz. Yurdumuzu dünyanın en mamur ve en medeni memleketleri seviyesine çıkaracağız. Milletimizi en geniş refah, vasıta ve kaynaklarına sahip kılacağız. Bunun için bizce zaman ölçüsü geçmiş asırların gevşetici zihniyetine göre değil, asrımızın sürat ve hareket mefhumuna göre düşünülmelidir. Geçen zamana nispetle daha çok çalışacağız. Daha az zamanda daha büyük işler başaracağız. Bunda da muvaffak olacağıma şüphem yoktur. Çünkü Türk milletinin karakteri yüksektir. Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Çünkü Türk milleti milli birlik ve beraberlikle güçlükleri yenmesini bilmiştir. Ve çünkü Türk milletinin yürümekte olduğu terakki ve medeniyet yolunda elinde ve kafasında tuttuğu meşale müsbet ilimdir. Şunu da ehemmiyetle tebarüz ettirmeliyim ki yüksek bir insan cemiyeti olan Türk milletinin tarihi bir vasfı da güzel sanatları sevmek ve onda yükselmektir. Bunun içindir ki milletimizin yüksek karakterini, yorulmaz çalışkanlığını, fıtri zekasını, ilme bağlılığını, güzel sanatlara sevgisini, milli birlik duygusunu mütemadiyen ve her türlü vasıta ve tedbirlerle besleyerek inkişaf ettirmek milli ülkümüzdür. Türk milletine çok yaraşan bu ülkü onu bütün beşeriyete hakiki huzurun temini yolunda kendine düşen medeni vazifeyi yapmakta muvaffak kılacaktır. Büyük Türk milleti on beş yıldan beri giriştiğimiz işlerde muvaffakiyet vaat eden çok sözlerimi işittin. Bahtiyarım ki bu sözlerimin hiçbirinde milletimin hakkımdaki itimadını sarsacak bir isabetsizliğe uğramadım. Bugün aynı inan ve katiyetle söylüyorum ki milli ülkeye Tam bir bütünlükle yürümekte olan Türk milletinin büyük millet olduğunu bütün medeni alem az zamanda bir kere daha tanıyacaktır. Asla şüphem yoktur ki Türklüğün unutulmuş büyük, büyük bir medeni vasfı ve büyük medeni kabiliyeti bundan sonraki inkişafı ile Ati'nin yüksek medeniyet ufkundan yeni bir güneş gibi doğacaktır. Türk milleti ebediyete akıp giden her on senede bu büyük bayramı daha büyük şereflerle, saadetlerle, huzur ve refah içinde kutlamasını gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene!